Ev sahipleri ve çocuklar, eşi de şu an
Ahmet abiye bol selam.
görevindeler. Nasıl ev, güzel mi? Alo, size diyorum.
Bana soruyor.
He he.
Ses almıyor ya, fotoğraf çekmiyor. Güzel.
İyi hadi güle güle otur. Şöyle ablanın elini at o ablanın omuzuna. Heh. Kız küçüğü de öne al, küçüğü öne alın.
Şöyle gel.
Hadi bir bay bay.
O da erinmişlerdir demek ki onlar.
Taş öpen.
Hep hiç gelen olmamış.
Şehmuz.
Şehmuz Hoca.
Şahsım Mehmet.
Hep böyle cennet.
Köyün akşam sohbetleri.
Birikirler buraya.
Sesini de alıyor mu?
Ah bizim Şehmus'umuz nerede gelmiş be?
Enişteni çeksene bak.
Şehmus kim?
Aha ya. Şey gibi.
Ulan şu İriza dayının şu işinden hiç kurtulamadım. Yine kameraya girdi. Gülerler biliyor musun?
He.
Gördünüz değil mi?
Çek elini de.
Çek onu, çekme bari.
Ne yapayım?
Atlat onu. Ulan arkadaş, beyninde kurt mu var ne var? Karıştırıyor ha.
Öyle.
Ha, şimdi
Şimdi de kurtarıcı olmuş Kemal Sunal abi. Kurtarıcı yazıyormuş. Vallahi.
Şambeyildi.
Şu geleni de alalım.
Arıyor mu?
Başım var.
Hocam markası ne bunun? Sanyo mu?
Sony.
Poz ver lan gelirken. Poz ver gelirken.
Gelen mamacı de.
Konuşun valla.
Bir daha yapsana Adem. Adem. Onu da öyle hatırlarız.
Almadım da.
Hadi çekimdeyim.
Dürt lan.
Ya o ana olarak kalacak.
Düşer lan.
Ulan bir odun al.
Ulan vallahi geliyor.
Evet. Ek iş olarak adlandırdığımız Mustafa abi. Bir tik hareketi var.
Allah.
Bunu gördük.
Sen sigara içmezdin ya.
Evet. Şu neydi?
Geçen ben de öyle dedim.
Hangisi?
Kameraya bak cicim, kameraya.
Zeki Müren de seyredecek.
Taytız poz veriyor bak. Evet. Hani?
Şehmuz, Öcalan enişteni çeksene.
Şey.
Çekti dükkanı herhalde canım.
Yok yok, şurada çekelim. Hadi ben de.
Kahveden bir görüntü alıyoruz şu an. Bizim mızıkacının orada.
Kumarcıları çekiyor.
Evet, yok.
Tavuğun olduğunu hatırlat hoca ya. Söyle tavuğun olduğunu.
Evet. Tavuğun olduğunu hatırlıyor. Tavuğunu oynuyorlar tabii.
Heh, tavuğuna.
Mızıkacıyı da çağır.
Şu arkadaşım da çocukluk arkadaşım Daş Öpen.
Tavuk kaç yaşlı?
O daş öpenin anlamı ne? Onun anlamı ne?
Haşim'i çağır.
Yok nereye çektin? Hatice geldi ha. Ulan git, ben ölüyorum, ben de öyle.
Kapı kilitlerler.
Evet, sabah sığır sürüyorlar işte köy halkı.
Çoban bir daha çağır çoban.
Hani geliyor.
Geliyor geliyor.
Mustafa da hep bayanlar sürüyor, bunu görüyorsun işte. Tam her